Metin hocamız var. Metin Yüksek hattımızda. Hocam hoş geldiniz üçlememize.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz hocam, sesini duyduk.
Vallahi
İyi olduk.
pazar sabahı için güzel bir enerji, güzel bir ses.
Evet, bizim bugün maç günü. Bugün bizim için günlerden enerjimiz yüksek.
Hocam sendeki şu enerjiye kadar hayranım. Şöyle hayranım ve inşallah da yüzün hep gülsün. Şundan dolayı hep bir pozitif enerji veriyorsun insanlara. Öncelikle çok teşekkürler. Bugünkü Tuzla Spor, Bursaspor maçını ve geçmişteki bir aynı zamanda reaksiyon maçı, Samsun maçını yorumlamanızı sizden rica ediyoruz.
Eyvallah. Tabii. Öncelikle Radyo Spor dinleyenlerine ve Üçleme ailesine çok selamlar Bursa'dan.
Aleykümselam.
Bizim için tabii ligin başlangıcı çok farklı oldu. Ben bugün bile yayına bağlanırken açıkçası Volkan Bey'in sorularından çekine çekine bağlandım. Çünkü gelecek soruları biliyorum. Hem kadro yapımız olsun, hem hoca seçimimiz olsun, hem de çıktığımız maçlarımız olsun. Evet, Bursaspor kendi bulunduğu noktayı her zaman hak etmediğini düşünen ve Süper Lig'e ait olduğunu düşünen şampiyon bir takım. Bu sebepten dolayı da çıktığımız her maçı kazanmak istiyoruz ama zorlu geçen bir yaz süreci, transfer tahtası sürecinden sonra çok daha umutla girmiştik. Fakat maalesef ilk 4 maçımızda sadece 1 puan aldık. Bunda da işte hoca değişimleri, yeni transferlerin uyum süreci, oynatılan oyun vesaire derken biz biraz üzgündük. Fakat Altınordu maçı sonrası hem Eyüpspor maçı sonrası taraftarın ciddi anlamda büyük tepkisi oldu. Hem yeni gelen hocamıza hem de oynatılan oyun sistemine. Samsunspor maçına da açıkçası biraz çekinerek gittik. Çünkü bütün camia şunu söylüyor. Hani biraz daha yan top, biraz daha geri top görürsek artık çıldıracağız diye. Fakat Fatih Tekke bu iki maçın ardından sanki bütün yapılan eleştirileri dinlemiş gibi hem çok doğru bir kadroyla çıktı hem de oyun stilini değiştirdi. Taraftar da bunu gördüğü an golü yese bile tezahürata devam ederek takıma desteğini gösterdi. Çünkü biz Bursaspor'un galibiyetlerini çok istesek bile tabii ki asıl istediğimiz şey o şanlı formayı sahada güzel mücadeleyle taşımış olmaları. Samsunspor maçının bizim için geç kalmış bir bağlantı olduğunu düşünüyoruz biz açıkçası. İnşallah geç kalmış bir başlangıcı Tuzlaspor maçıyla bugün devam ettirmek istiyoruz.
Evet.
Tuzlaspor'da geçen seneki deplasman maçımızda 3-0 geriye düşmüştük, 3-3'ü yakalamıştık. Evimizdeki maçta da 0-0 berabere kalmıştık. Şimdi Uğur Hoca var orada. Uğur Hoca'nın takımlarını biliyorsunuz. Yani fiziksel olarak iyi yüklenirler. 90 dakikada mücadeleyi bırakmazlar. Biz de bugün aynı şekilde gidip Tuzla'da puan ya da puanlarla değil, puanlarla dönmeyi çok istiyoruz ki bir anlamı olsun. Çünkü ligin üst sıralarında gerçekten iyi başlayan takımlar var ve puan farkının açılması da ligin bu kadar başında zor bir şekilde kapatmak lazım.
Tuzla maçının ardından çünkü bizim evimizde kardeş takımımız Ankaragücü'yle bir maçımız var.
Evet.
Onun ardından hem bay haftasına giriyoruz hem milli haftaya giriyoruz. 3 haftalık bizim için bir toparlanma süreci olacak. Tuzla maçından açıkçası beklentimiz yüksek. İyi bir oyun ve puanlarla dönmek istiyoruz.
Metin Hocam, benim bir sorum var. Hemen kafadan girmek istiyorum. Şöyle ki, şimdi Bursaspor'da çok çok fazla transfer yapıldı. Şimdi transfer tahtası hep söylüyoruz.
Evet.
Türk futbolunda 4 tane element var. Ateş, su, toprak ve transfer tahtası şeklinde. Bu tahta açıldı ama tahtanın açılması sanki böyle baraj kapaklarından açılan sular gibi böyle bir anda transfer üstüne transfer geldi. Şimdi bu kadar çok transfere Bursaspor'un ihtiyacı var mıydı?
Evet.
Yoksa hayır kardeşim vardı mı diyorsunuz?
Yok, bence kesinlikle bu kadar transfere ihtiyaç yoktu. Çünkü zaten ligin başında da hem yeni yönetim 7-8 transferle elimizdeki genç yeteneklerin çevresini ve kulübeyi güçlendirecek 7-8 transferle kadromuzun çok iyi olacağını inandıklarını söyleyerek gidiyorlar zaten. Hepimiz aynı düşüncedeyiz.
Evet, evet.
Ama gerçekten nasıl olduğunu biz de anlamadık. Birdenbire hani geçen yılda transfer yapamamanın acısı mıdır? Menajerlerin oyununa düşmek midir? Ne diyelim? Birdenbire transferlerimiz de oldu. Ya gelen transferlerin hepsi başımızın üstüne. Hepsini seviyoruz. Kimse yanlış anlamasın.
Hı hı.
Ama bizim geçen yıldan gurur duyduğumuz çok güzel gençlerimiz var. Ve biz her zaman diyorduk, geçen yılın ilk yarısında diyorduk 3-4 transferle devre arasında yapsak bu takım rahat playoff oynar, belki Süper Lig'i zorlar diyorduk.
Evet, evet.
Şimdi bunun üzerine hem Türk futbolu adına da bakarsak bu kadar yıldızımız parlamışken, bu kadar gelecek vadeden gençlerimiz varken klasik işi garantiye almak adına yapılan transferlere biz karşıyız.
Hı hı.
Ama Fatih Hoca mesela Samsun maçında yine 3 Vakıfköylü'yü oyuna soktu ve 3 gol geldi oradan. Hem Batuhan'dan, hem Kerem Şen'den, hem sağdaki Emirhan'dan.
Evet, evet.
Fatih Hoca'ya biz bunu da anlatmaya çalışıyoruz. O da tabii ki Bursaspor'u sizler gibi dışarıdan bilen, camianın içine girince bazı değerleri, bazı dengeleri yeni yeni öğreniyor.
Hı hı.
Çünkü kulübün de bir transfer politikası olmalı. Hocaların nasıl transfer politikası varsa. Tabii giden hocamızın istediği transferler vardı. Yönetimin aldığı transferler vardı. Gelen hocanın da belki devre arası yine transfer ister, bilmiyorum. Fakat şu an 17 transfer yaptık. İkisini tekrar geri gönderdik. 15 transfer yaptık. Şu var sadece, bunun katkısı şu, kulübemiz daha güçlü oldu. Tamam, buna katılıyorum. Ama ben isterdim ki geçen yılki genç, güçlü, umut vaat eden kadromuzun etrafına bir şeyler serpiştirelim.
Evet, evet.
O bizim için hem Türk futbolu adına hem Bursasporlular adına daha gurur verici olacaktı. Tabii ki Süper Lig'e dönmeyi çok istiyoruz. Ben şunu da söylüyorum gençlerimize, görüştüğüm gençlere. İstediği kadar üzerinize transfer gelsin. Siz antrenmanda kendinizi koyduktan sonra, biz buradayız dedikten sonra o formayı alırsınız. İster yerli olsunlar, ister yabancı. Yani mutlaka o formayı almak için elinizden geleni yapın diyor. Forma rekabeti de şart çünkü.
Bu arada hocam ben araya gireyim.
Oynatamayacağımız.
Metin hocam araya gireyim, kusura bakmayın. Şimdi şöyle enteresan nokta şurası Volkan. İlk 11'de mesela Samsun maçında ilk 11'de geçen seneden 2 tane 3 tane oyuncu var. Yani bu Bursaspor bizim geçen seneki Bursaspor'la alakası olmayan bir Bursaspor. Doğru mu hocam?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani sahaya çıkan oyuncuları uzaktan tanımaya çalışıyoruz biz de. Hepsinin ismini öğrendik ama canlı stat'tan izlerken şu hangisiydi, bu hangisiydi diye.
Evet.
Yabancı transferlerimizden memnunuz, yerli transferlerimizden de memnunuz. Yani oyuncu kalitesi olarak alınan oyunculardan bir şikayetimiz yok. Hani bunu niye aldınız, bu nereden çıktı geldi demiyoruz. Rotasyon oyuncuları da aldık çünkü.
Hı hı.
Ama elimizde zaten o yetenekte onu başarabilecek oyuncular olduğuna inanıyorduk. Artık yönetim dediğim gibi neyi hesapladı, ne yaptı gerçekten bilmiyoruz. Bizce de genel yargı öyle benim görüştüğüm çevremde. Çok fazla transfer oldu. Ama şu an için tabii Bursaspor'daki her soruna kilitlenmek, derinlemesine o sorunlara girmeye kalkarsak işin içinden çıkamıyoruz. Çünkü futbolda her şey tabela. Biliyorsunuz tabelada 3 puan olduğu zaman ne transfer sayısı konuşuluyor Türkiye'de, ne gençler konuşuluyor.
Maalesef.
Bursaspor'da maalesef transfer tahtası açılınca bolca transfer yaptı. Bunun tabii riskli tarafı da var. Yani bu sene Süper Lig'e çıkamadığımız zaman bu transferler için harcanan paralar yine o borç yükünün üzerine eklenmiş oldu.
İşte hocam zaten bundan çok büyük muzdaripte sıkıntı çekmişsiniz.
Asıl sorun evet. Tam zaten
Şimdi baraj kapaklarından su açılması gibi o örneği verdim. Yani hiç görmemiş gibi bir anda böyle kardeşim aldır aldır transfer üstüne transfer. Zaten canın yanmış bundan.
aslında ben mesela şimdi Metin Hocam şimdi mesela bekledim, farkındaysan çok sessiz kaldım. Tam zaten konunun tam ama şöyle konunun buraya geleceğini biliyordum.
Evet, korkuyorum o yüzden.
Tam yani buraya gelecekti zaten, gelecekti evet. Yani şimdi geçen seneki kadroda sonuçta iyi kötü bir de şöyle de bir durum var. Para da kazandığın oyuncular da vardı. Yani para kazanabilecek potansiyele sahip oyuncular vardı. Ama şimdi bu sefer de bir sürü transfer yapıldı. Yani şimdi önceki hoca istedi, yapıldı işte Pablo Martin, Batalla falan. Şimdi Fatih Hoca bu oyuncuları benimsedi mi benimsemedi mi? Yarın bu oyuncular gönderilirken ne şekilde gönderilecekler? Zarar mı edecek, kar mı edecek? Zaten bir girdaptan çıkmışsın.
İşte ikisini göndertti mesela Fatih Hoca.
Ya işte evet.
Şimdi bu transferleri başkan mı yaptı yoksa başkanın danışmanı olan o menajerler mi yaptı acaba?
Mustafa Er mi istemişti ben başta?
Mustafa istememiş zaten.
İşte kim istedi?
Değil mi Metin Hocam?
Yani şimdi bence oralara artık girmeyelim çünkü biz Bursa camiası olarak o konunun etkisini,
Oraya biraz girelim mi? Oraya biraz girelim mi? Hocam girmeyelim diyor.
kaosunu çok yaşadık. Artık üstüne 5-6 hafta geçti.
Evet.
Tekrardan eski dosyaları açmaya gerek yok. O konuda çünkü taraftarlar, yönetimler gerçekten ciddi bir süreç yaşandı tartışma anlamında, tepki ve eleştiri anlamında.
Evet. Evet.
Şimdi artık takım toparlandı. Yani bir kadro yapımız, iskeletimiz oluştu.
Tamam.
Biz artık geriye bakıp geçmişteki hataları konuşa konuşa ders çıkarmadıktan sonra hiçbir anlamı yok.
Doğru.
Artık mecbur biraz daha önümüze bakmamız gerekiyor. Yani tamam fazla transfer yapmış olabiliriz ama hepsi güzel transferler. Onu görüyoruz şu an, izliyoruz. Biraz daha takım uyumuna da ihtiyacımız var. Bursaspor'un camia olarak, taraftarlar olarak bu sene tabii ki hedefi yine Süper Lig'e çıkmak. Ama ben bu sene açık söyleyeyim, Ligimizi çok beğeniyorum. Çok güzel takımlar var. Şehir takımları olsun, işte güçlü semt takımları olsun diyelim. Güzel maçlar olacak. TFF 1. Lig'de bu ligin güzelliğini bozan tek sıkıntı var: hakemler. Sadece Bursaspor için değil, bütün maçlarda hakemlerin maalesef yanlış kararlarını çok defa izliyoruz.
Çok vasat, çok vasat hakemler geliyor hocam. Çok vasat.
Evet, yani futbolcunun iyisi kötüsü olduğu gibi hakemlerin de iyisi kötüsü var diyelim ama bazı önemli maçlar var. Özellikle camia olarak veya şu an ligdeki durumu belli. Camialar karşılaştığında en azından Süper Lig'den hakem gelebilir. Yani atıyorum şimdi Eyüpspor'la Manisa Spor oynuyorsa bunlar belli ki biraz yukarıda oynayacaklar. Ümraniye ile Bursa oynuyorsa belli ki ligin sonunda yukarıda da bunlar kapışacaklar. İlk maçlar önemsiz gibi gözüküyor. Ama öyle değil, ikili averajlar, atılan bir golün bile etkisi oluyor. Geçen sene hatırlayın Samsun'un düştüğü durumu. Yani aynı puanla 3. sırada oldu gol yani. O yüzden çok önemli.
Averajla çıkamadı. Averajla çıkamadı.
Yani aynen. O yüzden çok önemli. Yani biraz daha TFF'nin veya MHK'nin birincilikteki hakemlerin artık kulağını mı çekecek, Süper Lig'den mi hakem gönderecekler bilmiyorum. Hakem havuzunun geniş olduğunu duyuyoruz çünkü. Biraz daha dikkat etmelerini istiyoruz.
Hocam şöyle araya şöyle gireyim.
Çünkü daha...
Hocam aslında şöyle bütün maçları vermesinler. Şimdi daha ama şimdi mesela ne gibi Eyüp Ümraniye maçı var ya, derbi gibi maç.
Biraz üst düzey. Evet.
Zor maç.
Aynen.
Yunanistan Bursa maçına mesela.
Tabii Tuzla Bursa maçı zor maç bunlar şimdi yani. Bunlara hani biraz daha böyle daha ihtimam davranmak lazım.
Aynen yani şu an bunu ben bütün takımlar için söylüyorum. Sadece Bursaspor için değil. Çünkü hangi takım taraftarla görünsek bu hafta hakkımız şöyle yendi veya bu şekilde oldu diye şeyler var.
Evet.
Biz Bursaspor olarak da bundan her zaman muzdaripiz zaten.
Evet.
İnşallah biraz daha bu dakikadan sonra herkes sahada hak edenin kazanmasını sağlayacak bir yönetim sergilerler. Biz hakemlerimize de güvenelim. Çok da onları böyle çok fazla eleştirmeyelim diyelim ama işte onlar da bu güvenelim diyenleri mahcup ediyorlar herhalde.
Valla hocam Bursaspor bizim göz bebeğimiz. Çok seviyoruz. Şampiyon takımımız, şampiyon şehrimiz. İnşallah bu sene de biliyorsunuz normal bütçelere göre aslında şu an TFF 1. Lig'in bütçe lideri Bursaspor.
Evet, Bursa.
En pahalı takım Bursaspor.
Evet. Hatta Süper Lig'den bir takımdan da daha pahalı.
Biz Altay'dan daha pahalı. Ben garanti verebilirim yani.
Evet, Altay'dan pahalı.
<laughs> Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. İnşallah Bursaspor'u güzel günlerde, keyifli günlerde, lezzetli günlerde görmek istiyoruz.
Ya inşallah biz bana da söz hakkı verdiğiniz için yine de teşekkür ederim. İkinize de, bütün Üçleme ailesine de.
Her zaman.
Biz Bursasporlular olarak gerçekten her sene umutluyuz. Ben kişisel olarak hep umutlu bir insanımdır ama Bursaspor'da bu umudumu yaşatan bir takımdır her zaman. Biz büyük bir camiayız, şampiyon takımız. Bunu aklımızdan çıkarmadıktan sonra Fatih Hoca ve yeni transferler bunu her hissettiğinde biz bir adım daha ileri atacağız.
Evet, evet.
Lig daha uzun. Şu an ligdeki sıralamada belki aşağılarda gözükebiliriz ama herkes görecek ki Bursaspor kısa zamanda bu puan farkını kapatacak. Çünkü bu lig herkesin herkesi yenebildiği bir lig. Garanti maç hiç yok. Biz bu sene inşallah Süper Lig yolculuğunu tamamlamış olacağız diye inanıyorum.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Hayırlısı olsun.
Hocam Bursa'ya çok selamlar, saygılar. Görüşmek dileğiyle.
Tüm Bursa'dan herkese bizden de selamlar olsun. Görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet Volkan'cığım, bir Antalya yaptık, bir Bursa yaptık. Hakikaten de güzel bir balon.